Merhaba arkadaşlar. Blender derslerinin birincisine hoş geldiniz. Ee, Blender derslerinde uzun uzadıya e, değil de bir şeyleri pratik yapmanın e, yolunu anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle programımızın arayüzünün e, tanıtımını birinci derste e, yapmak istiyorum ama şöyle söyleyeyim. E, bu birinci derste tek tek tüm menüleri anlatmak e, için e, tek tek tüm menüleri açmanın imkanı neredeyse yok. Niye? E, o kadar çok e, sekme menü, o kadar çok pop-up menü e, var ki kullandıkça bunları öğreneceğiz. Bu da farklı bir metod olsun. Ama temel olarak şunu bilmemiz gerekiyor. E, bir objeyi modellemeye başlamadan önce ilk olarak neyin nerede olduğunu bilmemiz, bilmemiz lazım. Burası modelleme ekranımız. Burası e, modelleme ekranımız layout menüsü olarak geçiyor. İstersek burada da çalışabiliriz modeling menüsünde. O zaman animasyon sürgümüz kaybolur. Onun dışında e, burada modifikasyonların olduğu, çeşitli e, objemizle ilgili e, nesnelerin olduğu bölümümüz var. E, ve ilerledikçe e, şimdi önce e, ilk temel e, hareketlerden başlayarak Blender'ı öğrenmeye başlayalım. E, programı açtığımız zaman ekrana öncelikle bir küp geliyor. E, bu küpü istemiyorsak eğer, modellemeye başladığımız zaman eğer ekranda e, küple başlamayacaksak X'e basarak X'e basarak e, silebiliyoruz. Kalsın objemiz. Her şeyden önce modellemeye başlamadan önce e, mouse'umuzu nasıl kullanacağımızı seçelim. Ben Blender'ın default mouse e, tipini seçtim. E, bazı alışkanlıklara göre programı ilk yük, e, yüklediğiniz zaman mouse'un sağ ya da sol tuşunu e, ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da e, şuradaki Edit Referans bölümünden e, girerek buradan mouse'la ilgili bölümden e, mouse'un hangi tuşunu kullanacağınızı seçebiliyorsunuz. Şu ana kadar Blender'ı biraz karıştırdıysanız zaten bunu yapmışsınızdır, yüklediyseniz. E, şimdi objemizi sağ tuşla seçtikten sonra öncelikle e, nesnemizi Edit moduna almamız gerekiyor işlemeye başlamak için. Fakat bundan önce bir pencere gezintisi yapalım. Örneğin e, izometrik perspektifle çalışmak isteyenler Kontrol, Alt ve Q tuşlarına beraber basarak pencereyi dörde bölebilirler. Bunun dışında pencereyi kendiniz de birkaç parçaya bölebilirsiniz çalışma metoduna göre. Sol alta gelirsiniz, tutarsınız, çekersiniz, ikinci bir pencere açarsınız. Buradan pencerenizin Editor Type'a girip pencerenizin görevini değiştirebilirsiniz. Beğenmiyorsanız araya gelirsiniz, ok değiştiği anda Evet, ok değiştiren sağ tuş yapıp Join Area istersiniz. O yöne doğru tekrar kapatırsınız. İstediğiniz sayıda pencere koyabilirsiniz. Mouse'umuzun orta tekerleği objemizi üç yüz altmış derece çevirir. Orta tekerlekle beraber Shift'e basarsak yüz seksen derecelik bir dönüş alırız. Bunun dışında e, mouse'un tekerleğiyle yakınlaştır, uzaklaştır yapabiliriz. Dediğimiz gibi sağ tuş seçme tuşu e, seçtik. Şimdi Edit moda alıyoruz ve objemizi e, yavaş yavaş şekillendirmeye başlıyoruz. Burada temel modifikasyonlarımızdan bir tanesi örneğin S tuşu, Scale. Ee, tekrar obje moduna gittiğimizde S'yi göstereyim. Mesela S tuşuna basıp elimizi çekersek çıkan okla beraber mouse'u hareket ettirerek objeyi küçültüp büyütebiliyoruz. Bununla beraber yönümüze göre de mesela X yönü, Z yönü ya da Y yönü. Mesela S'den sonra Z'ye basarsak S, Z yapıp mouse hareket ettirirsek e, objemiz sadece Z yönünde. Eğer X yönünde S, X yaparsak X yönünde, S, Y yaparsak Y yönünde objemizi büyütüp küçültebiliriz. Şimdi Edit moda geçelim. Edit modda yapalım bunları. Mesela herhangi bir, öncelikle şunu bilmemiz lazım. Modelleme için üç temel, e, yani poligon modelleme için üç temel seçeneğimiz var. Birincisi vertexlerden tutmak, yani noktalardan tutmak. Noktalardan tutup herhangi bir hareket tuşu ile mesela sağa sola hareket ettirerek noktaları hareket ettirebiliriz. Eğer Shift'e basarsak iki nokta seçeriz. İki noktayı beraber hareket ettiririz. Eğer kenar seçme tuşuna basarsak kenarı seçeriz. İstediğimiz gibi yukarı aşağı hareket ettirebiliriz. Bununla beraber yine Shift'e basarak iki noktayı aynı anda hareket ettirebiliriz. Demek ki Shift aynı anda iki nesnenin seçilmesine yardımcı olan bir tuş. Burada da yüzey seçme tuşumuz var. Yüzeyi seçerek istediğimiz yüzeyi istediğimiz yönde seçerek hareket ettirebiliriz. Buradaki okların yönü ve renklerini buradaki e, mesela mavi ok Z'yi temsil ediyor. Z okundan tutarsan Z yönünde, yeşil oktan tutarsan Y yönünde, kırmızı oktan tutarsan e, X yönünde hareket ettirebiliyorsunuz. Bunun dışında G, yani Giresun'un G'sine basarsanız serbest bir şekilde hareket ettirme şansınız var. Evet. Şimdi modelleme için temel olan şeylere dönmek için e, biz kontrol Z ile yaptığımız her şeyi geri alalım. kontrol Z yaptığınız her şeyi geri alan bir tuş kombinasyonu. Belli bir seviyeye kadar geri alabiliyorsunuz.
Evet. Öncelikle herhangi bir model yapmak için öncelikle yüzeyleri bölmemiz gerekiyor. Örneğin ben çizgi düzenini seçeceğim şimdilik. Kontrol R, Kontrol Rize'nin R'si. Tıkladık. Herhangi bir kenara yaklaştırdığımızda o arada bir segment atıyor. Bir adet segment attık. Bunun bir de şöyle deneyelim. Kontrol R yaptık. Bu kenara segment atıyoruz. Yalnız elimizi Kontrol R'den çekmeden mouse'un tekerleğini hareket ettirerek segment sayısını arttırıp azaltabiliriz. İstediğimiz kadar. Attık. Tıkladık. Şimdi tekrar tıklamadan önce segmenti kaydırma şansı veriyor bize. Mesela şuraya kaydırdık. Evet. Bunun dışında yine temel şeylerden bir tanesi E tuşu. Extrude. Mesela Extrude tuşuyla herhangi bir yüzeyi seçip, yüzey seçme tuşuna bastım bu arada. E'ye basıp bırakırsam o yüzeyi istediğim yönde extrude yapabiliyor. Burada da extrude tuşumuz var ama bunun e, şöyle kullanabiliriz. Mesela extrude'e tık tıklarız. Extrude'la o bölgeyi seçebiliriz. Yine Shift tuşumuz yardımıyla iki tane farklı kenarı, yani köşe, e, yüzeyi seçip extrude yapabiliriz. Fakat dikkat edin, ikisi aynı yöne doğru gitti. Şurada Extrude Individual'ı seçersek en çok bu işimize yarayacak. İkisini farklı yönlerde, yani kendi yönlerinde extrude etme şansına sahibiz. Mesela şunun da şu farklı yönlerde extrude ediyorum. İkisi kendileri farklı yönlerde extrude oldular. Bunun dışında şurada bir e, inset tuşumuz var. Yüzeyi seçtik. Inset'e bastıktan sonra hareket ettiriyoruz. Oraya bir çerçeve atıyor. Ardından bir E yaptık. Örneğin böyle bir yapı elde edebiliyoruz. Şurada bevel tuşumuz var. Herhangi bir kenarı seçtik. Kenar seçmemiz gerekiyor öncelikle. Kenarı seçtik ve bevel komutunu verdiğimizde oraya bir pah kırması attı. Bunun sayısını arttırabiliriz. Oraya bir dairesellik verdik. Bunu iç bükey ya da dış bükey yapabiliriz. Mesela şu şekilde şuraya yapalım. Ee, segmentlerimizi attık. Şimdi şuradan gözlemleyelim. Mesela şu anda biz yaklaşık dokuz tane segment atmışız. Shape'in yönü ile shape'i azaltırsak veya çoğaltırsak oradaki profilimizin kesitini değiştirme şansına sahibiz. Evet. Şimdilik ilk derslik bu kadar yeter. Ee, diğer derslerde görüşmek üzere. Bölüm bir bitti.